Uzun ve çetin sınav maratonunun ardından açıklanan sonuçlar ile çalışmalarının karşılığını alan tüm aday öğrencilerimizi kutluyor, medeniyetlerin ve kültürlerin kadim şehri Aydın'a davet ediyorum. Güçlü akademik kadrosu ile bilimsel ilkeler ışığında öğrencilerini en iyi şekilde bilgiyle donatmayı hedefleyen, Türkiye'nin en çok tercih edilen ve öğrenci memnuniyet anketlerinde sürekli ilk sıralarda yer alan Aydın Adnan Menderes Üniversitesi geleceği güvenle sizinle karşılıyor. İçerdiği akademik programlar ile çağın getirdiği en son mesleki bilgi ve becerileri etkin bir şekilde öğrenciye sunmanın ortamını oluşturan İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi, 2022-23 eğitim öğretim döneminde Fen Edebiyat Fakültesinden ayrılarak 10 bölümü bünyesinde barındırmakta, bilimselliği temel alarak çağdaş etik değerlere bağlı bilim insanı yetiştirmeyi hedeflemektedir. Sokrates'in sorgulanmayan bir hayat yaşanmaya değmez sözünü şiar edinen felsefe, olayları, olguları eleştirel bir bakış açısıyla çözümleten sosyoloji, geçmiş ve bugün arasındaki iletişimi canlı tutan tarih, kültürel mirası ortaya çıkartan arkeoloji, akademik eğitimiyle psikoloji, çağdaş ve sanat tarihi prensiplerini benimseyen sanat tarihi, Türk dilini ve edebiyatını özümseyen ve değerlendirebilen bilim insanları yetiştiren Türk Dili ve Edebiyatı, filolojinin her alanında bilimsel hizmet veren Alman, Fransız, İngiliz dili ve edebiyatı bölümleriyle lisans, Sosyal Bilimler Enstitüsü'ne bağlı olarak da yüksek lisans ve doktora programı ile bilim insanlarını geleceğe hazırlıyoruz. 35 ana bilim dalı ile eğitim faaliyetlerini sürdüren fakültemizde halihazırda Fen Edebiyat Fakültesi bünyesinde 1796, İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesinde 633 olmak üzere toplamda 2429 lisans öğrencisinin yanı sıra Sosyal Bilimler Enstitüsü'ne bağlı olarak 7 tezli yüksek lisans, 1 tezsiz yüksek lisans ve 4 doktora programında toplamda 396 lisanslı öğrencimiz ile ülkemizin ve medeniyetimizin yeni bilim insanlarını geleceğe taşıyoruz. Geçmişine ve köklü eğitim öğretim geleneğine sahip olduğu gibi Ege bölgesinin bilim ve cazibe merkezlerinden biri olan üniversitemize ve Aydın'a hoş geldiniz derken İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi olarak da eğitimli, donanımlı ve yetkin insan yetiştirmeyi görev sayarak geleceğin inşasını birlikte yapacağımızı aklımızdan çıkarmıyoruz. Senin evin, senin üniversiten, ADÜ senin başarı hikayen.
ADÜ, senin başarı hikayen.